Bu roundda ben başlayayım.
Oh, Ellie. İyi misin?
Sadece daha önce hiç sıcak karpuz görmemiştim.
Donmuş karpuz da görmemişsindir. Bu bayağı kafa karıştırıcı. Ama sanırım ne yapmam gerektiğini biliyorum. Önce güvenlik. Çünkü bunu testereyle keseceğim. Aa, hadi sene. Yeterince keskin değil. Aa.
Buldum. Bunu dene.
Sıkı durun çocuklar. İşler çılgınlaşıyor. Oh! Hadi kırılsana. Biri fena sinirlendi. Cidden mi? Hiddetime dayanamadı. Elimden geleni yaptım.
Hiçbir şey yapmamaktan iyidir.
O tartışılır.
Hadi bakalım. Sanki sıcak çöp gibi kokuyor.
Tadı da öyle. Aman ne güzel. Ay bakamayacağım.
Ah, sıcak duş almak beni çok rahatlatıyor. Ama sanki biraz terletti de. Olivia'nın da şansına su hala sıcak ve çok güzel. Eyvah, birisi musluğu açtı. Ay, bu çok güzel kokuyor. Sence içinde ne var? Yok artık. Hem de en sevdiğimden. Fıstık ezmeli ve çilekli. Ama bir dakika. Yani senin dondurman. Anladın işte canım. Evet. Erimiş sıcak bir krema. İçinde hala şeker var en azından. Yesem mi yemesem mi bilemedim. Ay, çok sıcak. Senin kasende bayağı dondurma varmış Olivia. Bir kaşık alabilir miyim? Hem böylece benimkini biraz soğutabilirim. Baksana ne kadar da hızlı eridi. Oh, gerçekten mi Hena? Çok güzel oldu. Aa, zevkler ve renkler tartışılmaz herhalde. Bu bir muz değil mi? Wow! Evet bak, sarı kısımlarını görebiliyorum. Ama bence bir muzdan çok minik bir beyzbol sopasına benziyor. Tamam, hadi bakalım sende ne varmış Hena? Vay, muz sıcakken gerçekten çok garip gözüküyormuş. Gerçekten de bu yapışkan şeyi yemek zorunda mıyım? Dikkat et Hena.
Oo, çok sıcak. Hey! Bunu niye yaptın Olivia? Aa, tamam, ben de muzumu soymaya çalışayım bari. Bu gerçekten bir muz değil mi? Çünkü şu an bir portakal soyuyormuşum gibi hissediyorum da. Oo, buz gibi. Evet, bu hiç iyi bir fikir değildi. Hadi sen de dene. Ah, aynı muzlu dondurma gibi. Ve muzlu dondurmaya bayılırım. Oo, beynim dondu. Sence şimdi ne yiyeceğiz? Sabret kardeşim. Pizza festivali. Büyük de küçük de nefis görünüyor. Bir dakika, bunlar malzemeler değil mi? İlginç. Ben başlayayım önce. Of ya, bana küçük çıktı. Anlaşılan ben bu akşam büyük pizza yiyeceğim. Ortanca hala burada. Ay! Buraya kadarmış. Bu hamurla ne yapacağım ki? Sence ne büyüklükte? Bulmamın tek yolu var. Yemek yapma zamanı millet. Bu lazım olacak. İşte düzgün oldu mu ha? Pizzacıdaki gibi havaya atacağım. Bakalım hele. İşte bu. Yerçekiminin bunu düşürmesi gerekmiyor muydu? Bütün mesele sabretmekte, değil mi Ann? Çok sıkıcı. Acaba şu peynir işime yarar mı? Azıcık bir atıştırmalığı zarar olmaz. Yeme sırası sende Nick. Hey, bu hiç de fena değil. Ağız dolusu salam gibisi yok. Bunu muhtemelen tanımışsınızdır. Biraz beyaz ekmeğin zararı olmaz, değil mi? Evet. Bu tam da ekmeğe göre yapılmış. İzninle sürüyorum. Bunu zaten her sabah kahvaltıda yiyorum. Ne? Sardalya mı? Cidden mi? Konserve balığı da hiç sevmem. Şu bir an önce geçsin bitsin. Ay kaygan da. Balığın kalanını unutma. İşte böyle. Ay bakamayacağım.
Tadı da neredeyse kokusu kadar kötü. Bir ısırık yetti de arttı bile. Ah, sağ ol Olivia. Of. Sushi isteyen. Çok iyi görünüyorlar. Balzamik sos mu? Emily soya sosu çıktığı için şanslı. Soslayalım mı? Bu bayağı iyi görünüyor. Hiç Japon yemeğine balzamik sos dökmemiştim. Soya sosuna da amma benziyor, değil mi? Bundan istemediğinden emin misin Em? Umarım sushimi mahvetmemiştir. Hey, hiç de o kadar kötü değil. Ben benimkiyle devam edeceğim sanırım. Vay canına, bayağı sertmiş. Sushi'yi olması gerektiği gibi yeme vakti. İşte geliyor. İşte budur. Bu roundda ne yiyoruz? Yapraklı yeşil bir karışım mı? Sende ne var Alice? Buz gibi kola. Bu şeyin tatlı olma şansı var mı acaba? Kokusu da saf çimen gibi. Pekala. Hadi fondip. Sen denemeyecek misin Olivia? Hadi bakalım. Oh, hayır. Biri şu kıza bir pipet verebilir mi? Her yer battı. Hepsini içtiğime inanamıyorum. Umarım bağırsak bozmuyordur. Bence de Olivia, bence de. O kadar da kötü olamaz. Bir bakayım. İyi. Bunu yutabildiğin için tebrikler Liv. O piti piti. Sıra sende Alice. Cips ve salsa sosu mu? Bu dünyadaki en güzel atıştırmalık. Umarım salsa sosu acılıdır. Bunu öğrenmenin tek yolu var. Senin ne yemen gerek Olivia? Marul mu? Ne yani? Ben kaplumbağa mıyım? Üstünde sosu bile yok. Ey, tadı acı bir hiçlik sanki. Yemektense bununla yelpazelenirim daha iyi.
Öyle değil mi? Belki biraz baharat bunu yenilebilir hale getirir. O kadar kötü değil. Teşekkür ederim.